Yeah. Uh. İlk serisi değil ilk serisi, başarıya giden yolun ek serisi, yola çıkmanın kolay tek serisi, yola çıkmaktır olay gel en iyisi. Baldan tatlı bu bal serisi, dene kendin görsen en iyisi, analiz et ve kavra hiper zeka ile kapışamaz senle en zekisi. Bu da hiper zekanın hiper serisi, olmaz başarının asgarisi, Hiper zeka hiper ile.
Merhaba canlar, ben Yasemin Hocanız. yirmi dördüncü denemenin çözümleriyle karşınızdayım. Hadi başlayalım. İlk sorumuz bir e, yabancı sözcüklere Türkçe karşılıklar sorusu. Hangisi yanlış verilmiştir demiş. Online çevrim dışı değil, çevrim içi. Öyle değil mi? Hemen şuradan bir kalemimizi açalım. Çevrim içi. Anons, duyuru. Evet, bu doğru. Montaj, tamir. Montaj, tamir değil de e, montaj takma gibi bir anlamı var. İskonto indirim. Bu da doğru. O zaman bir ve montajda sıkıntı var. Yani bir ve üç olacak cevabımız. Bu da A seçeneği olur. Şimdi montaj tamirat değil, onu yerleştirme, takma anlamında kullanılıyor. Yan sütunda verilen anlama uygun kullanılmamıştır demiş. İkinci sorumuz bir sözcükte anlam sorusu. Dağın zirvelerine gece kar düşmüş. Kar yağmış anlamında düşmüş. Doğru. Kepenk indiren esnafa yardım kampanyası başlatıldı. Kepenk indirmek, buradaki indirmek kapatmak anlamında kullanılmış. Kapatmak. Servete konmak isteyenlerden hoşlanmıyorum. Konmak, bir şeye konmak mecaz anlamlı düşünün bunu. Hani bir kuşun konması gibi değil de. Servete konmak da işte başkasının emeğini çalmak gibi bir anlamda, üzerine hazıra konmak gibi düşünebilirsiniz. Yani bu da doğru açıklanmış. Mahsulü kaldırmak için, mahsulü kaldırmak ne demek? Harman etmek, işte onu toplamak demek. O da zaten yine doğru açıklanmış. B'deki kepenk indirmekteki indirmek, kırmak, tahrip etmek anlamında değil, kapatmak anlamında kullanılmış. Üçüncü soru. <coughs> E, boşluklara hangi kelimeler gelmeli demiş. Bir zamanlar bir tarlada tören yapılacakmış. Bu tören tarla farelerinin kraliçesinin taç giyme töreniymiş. Herkes töreni heyecanla bekliyormuş. Ee, e bunların hepsine zaten fakat ama ikisi de olur. Çünkü zaten fakat da ama da aynı anlamda kullanılan e, geçiş ve bağlantı ifadesi. E, fakat diyelim, fakat tarla faresi biraz hüzünlüymüş. Neden? Çünkü en sevdiği arkadaşının yanında olmamasına üzülüyormuş. Şimdi burada bir neden sonuç cümlesi olduğu için ikinci boşluğa çünkü gelecek. E, o zaman A ve B'yi eledik. Peki sonra ne oluyor?
Ee, belki o yanında olsa biraz olsun heyecanını yenebileceğini düşünüyormuş. Diğerini deneyelim. Hatta o yanında olsa olmadığı için doğru yanıt burada A seçeneği. Yani hatta şuraya uymadı. Şu son boşluğa. Dördüncü sorumuz bir cümlede anlam sorusu. Bu tabloda kaç numaralı cümlenin anlam ilişkileri yanlış verilmiştir? Şimdi anlam ilişkilerine göre yargılar sorulduğunda neden sonuç, amaç sonuç ve koşul sonuç cümleleri aklıma gelmeli. Şimdi neden sonuç cümlelerinde bir eylemin nedeni ve buna bağlı sonucu birlikte bildirilmeli. Kelime dağarcığının az olmasının sebebi ne? Kitap okumaması. Burası sebep, burası sonuç. Yeni başarılar kazanmak üzere demiş. Mak üzere genellikle amaç cümlelerinde bulunur. Çünkü amaç sonuç cümlelerinde genellikle istenen hedefe ulaşılıp ulaşılmadığı ile ilgili bilgi kesin verilmez. Yeni başarılar kazanmak üzere çalışmaya devam ediyor. Kazandı mı yeni başarı? Bilmiyoruz. Bu cümlede söylenmemiş. O zaman bu amaç cümlesi, neden sonuç cümlesi değil. Okumayacaksan kitabımı geri alabilir miyim? Şimdi burada da koşul anlamı var. Kitabını geri almasının koşulu ne? Onun okuyup okumaması. O zaman bu da hatalı. Sonuçları değerlendirmek için toplantı yapacağız. Toplantı yapmanın amacı ne? Sonuçları değerlendirmek. Yapıldı mı toplantı? Bilmiyoruz. İşte amaç cümlelerinin en önemli, onu diğer neden sonuç ve koşul cümlelerinden ayıran en önemli özelliği e, amaç sonuç cümlelerinde belirlenen hedefe ulaşılıp ulaşılmadığı ile ilgili net bir bilgi olmaması. Yani burada da cevap iki ve üç olacak. Beşinci soruda metnin konusu sorulmuş. Şimdi metnin konusu ne? Metnin konusu metinde anlatılan şeyin genel olarak söylenmesi. E, bahsedilen şey nedir? El öpme hemen her kültürde görülen gelenek olmasına karşın farklı şekillerde uygulanır. Bizde eli öpüp alnına götürmek saygı ifadesiyken Batı toplumunda sadece el öpme nezaket olarak kabul görür. Türk toplumunda el öpme bir gelenek olarak ayrılık, kavuşma, kutlama anlarında görgü kurallarından biri sayılır. Evlilik törenlerinde, kız istemelerde, bayramlarda, gurbete gidilirken bu gelenek yaşatılır. Kültürümüzde büyüklerin çocukların elini öpmesi sevgi, çocukların büyüklerin elini öpmesi hürmet ve saygı işaretidir. Şimdi burada metin içerisinde ne, neden bahsedilmiş? El öpmenin bizim geleneğimizdeki yerinden bahsedilmiş. O da zaten B seçeneğinde var.
Şimdi bunu Doğu ve Batı kültürüne e, has bir özellik olarak anlatmamış ki burada. Yani başka geleneklerde böyle, bizde böyle demiş. Doğu ya da Batı kültürü dememiş. Şimdi burada bir uyumdan bahsedilmemiş. El öpmenin başka e, kültürlerdeki mantığını ve bizdeki mantığı anlatılmış. El öpme geleneğinin insanlar üzerindeki etkisinden de bahsedilmemiş. El öpmenin niçin yapıldığının bizim toplumumuzda niçin yapıldığı söylenmiş. Altıncı soru, metinde anlatılan hayvanla ilgili konulardan hangisine değinilmemiştir? Bizler Afrika'da, Afrika'da gruplar halinde yaşarız. Ee, aramızda iş bölümü yapar. Böylelikle huzurla yaşarız. Kimimiz gözcüdür. Bakın, kimisi gözcüymüş. Ee, kimi yiyecek getirirmiş. Kimi yavrulara bakarmış. Öyleyse aralarındaki iş bölümünden bahsedilmiş. Yaşama biçimleri gruplar halinde yaşama, onu da söylemiş. Ee, zehirli akrep, kertenkele ve küçük sürüngenleri avlayıp yiyorlarmış. Beslenme şekilleri de söylenmiş ama fiziksel özellikleri söylenmemiş. Sadece burada görselde söylenmiş ama biz metne bakarak hareket edeceğiz burada. Yedinci soruya bakıyoruz. Hangi soruya cevap olarak yazılmıştır? Ee, bu tarz sorulara çok dikkat edin çünkü ileride karşınıza çok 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 çıkacak. İstanbul Oyuncak Müzesi'nin oyuncak trenlerinin sergilendiği odada birlikte oturmuşluğumuz var. Hollanda'daki söyleşilerimizde kentten kente trenle gitmişliğimiz, Haydarpaşa'dan trene binip Göztepe'de ya da Gebze'de inmişliğimiz var. Ama birlikte bu kadar uzun tren yolculuğu ilk kez yapıyoruz. Tren yolda kolay olursa itmek kolay olur değil mi raylarda falan diye de muhabbet ediyoruz. Evet. Bakalım. Şimdi bu bir trenle hep bir yerlere gidilmiş. Tren yolculuklarında hangi şehirleri gördünüz? Yok, burada uzun bir tren yolculuğuna ilk defa gidiyoruz sorusu var. Bu o yüzden A olmaz. Birlikte ilk kez mi tren yolculuğuna çıkıyorsunuz? Trenle İstanbul Oyuncak Müzesi'nde oyuncak trenleri gördük. Haydarpaşa'dan Gebze'ye gittik. Ee, Hollanda'daki söyleşiler için kentten kente trenle gittik ama ilk defa bu kadar uzun tren yolculuğu yapıyoruz diyor. Bunun cevabı olabilir. Trenle yolculuk yapmak daha mı zevkli? Zaten bunun cevabı verilmemiş ki metinde. Trenle çok uzun mesafelere mi yolculuk yaparsınız? Biz ilk defa gidiyoruz diyor ama bunun bu sorunun, D'deki sorunun cevabı işte şuradaki yere trenle gittik, buraya trenle gittik olamaz. O yüzden cevabımız B seçeneği.
Sekizinci soruda e, dört tane şiir verilmiş ve bunların içinde yer alan söz sanatlarına değinilmiş. Derdimi söylesem serin dereye, gözyaşı döker ardım sıra. Şimdi dere ardım sıra gözyaşı döktüğüne göre o zaman dere kişileştirilmiş. Yani ona insan özellikleri yüklenmiş. Gönül bir güzeli sevmiş ayrılmaz, dolanır peşinde çoban misali. Gönlünü çobana benzetmiş. Burada da bir benzetme var, doğru. Ağaçlar al giydi, kuşlar dillendi, açtı bahar çiçekleri adanın. Yine ağaçlar ay, al giydi, kuşlar dillendi dediğine göre e, burada yine kişileştirme var. Konuşturmaya bakalım. Dağ başına kimsesiz bir çobanım, koyunlar, çiçekler, kuşlardır baharım. Kendi zaten çoban. Yani biz insan dışındaki varlıkların konuşturulmasına konuşturma sanatı diyoruz. Dokuzuncu soruya bakalım. Dokuzuncu soru bize ana düşünce sormuş. Kelebeklerin kanatlarındaki pulların güneş ışığını çok verimli bir şekilde emdiği biliniyor. Bu çok heyecan verici bir şey çünkü güneş büyük bir enerji kaynağı ve bu enerjinin depolanabilmesi teknoloji için çağ atlatacak bir durum. Bu nedenle araştırmacılar kelebeklerin kanatlarındaki pulların güneş enerjisini verimli bir şekilde nasıl emdiğini bulmak istiyorlar. Bunu bulurlarsa çok daha iyi güneş pilleri geliştirebilecekler. Sonuç olarak doğadaki bir varlık yeni bir icadın önünü açıyor. Şimdi e, genellikle ana düşünce yani metinde an, asıl anlatılmak istenen nokta metnin sonuna doğru verilir. Ve genellikle de yani kısacası böylece sonuç olarak şeklinde geçiş ve bağlantı ifadeleri bulunur canlar. O zaman ben burası benim ana düşüncem. Buna benzer bir şey arayacağım aşağıda. Güneş enerjisi hayvanlara olduğu kadar insanlara da faydalıdır. Yani burada faydasından ziyade güneş enerjisini elde etmek üzerinden bir durum söz konusu. Hayvanların davranışları insanlara her zaman ilginç gelmiştir. Hani burada ilginç gelmesinden ziyade e, bunun e, teknolojiye uyarlanmasının üzerinde durulmuş. Güneş enerjisinin gücü insanlar için çok önemlidir. E, burada yine üzerinde durulan bu enerjinin elde edilme yöntemi, o da D seçeneğinde var. İnsanlar icatlarında doğadaki varlıkları örnek alırlar. onuncu soruya geldik. onuncu soruda altı çizili sözcük ismi belirsiz bir şekilde belirtmiştir demiş. Tamam.
Şimdi diyor ki ismi belirtsin. Yani bir ismin önünde olsun ve bunu belli belirsiz ifade etsin. Mesela kimi insanlarda insanlar isim, değil mi? Hem de e, tür adı, çoğul ad, değil mi? Kimi insanlar, hangi insanlar belli mi? Bilmiyoruz. O zaman yukarıdaki şeyi anlatıyor mu? Anlatıyor. E, bu kumbara. Şimdi hangi kumbara? Bu kumbara. Biliyorum hangisi olduğunu. O zaman belli belirsiz değil. Hangi ev sizin emlak şirketiniz tarafından satışa çıkarıldı? Bunun mesela cevabını düşün. Mesela şu ev, şu ev, bu ev der. Ne olduğu yine belli. Sokağın girişinde üç köpek. Zaten bunun sayısı belli. O yüzden cevabımız A seçeneği. Bilgilendirici metin türü. Bilgilendirici metin türüyle öyküleyici metin türleri arasındaki en önemli fark ne? Bilgilendirici metinlerde olay yok, zaman ya da mekan yok, karakter ya da bir olay örgüsü yok. Bilgilendirici metinlerde bir şeyin çalışma mekanizması anlatılabilir ya da bir yer tanıtılabilir. Bakalım. Eğildi, altına bakmak için sandukayı kaldırdı. Bu gayet hafifti. İnciden yapılmış, üstüne yeşil çuha kaplanmıştı. Zihnindeki çıkış planı tamamlandı. Kitaplarla şamdanları kucakladı, sandukanın altına girdi. Şimdi burada bir olay anlatılıyor. O zaman bu bir öyküleyici bir metinden alınmış. Bir padişah fermanı getirdim dedi ve koynundan kırmızı keseyi çıkardı. Yine öyküleyici bir anlatım. Hisardakiler zayıflardan, bekçilerden, hastalardan, ihtiyar sipahilerden ibaretti. Hepsi yüz on üç kişiydi. Yine bir olay anlatıldığı için öyküleyici anlatım ama burada diyor ki çetr, hükümdarın sefere çıkarken ya da bir alay topluluğu ile bir yere gitmesi halinde tepesinde kurulan yüksek saltanat şemsiyesidir. Bize neyi anlatıyor? Çetr denen bir saltanat şemsiyesi varmış. Bununla ilgili bilgi verdiği için doğru yanıt C seçeneğidir. on iki. on ikide kısa çizginin görevleri anlatılmış. Bakın burada üç tane görevi verilmiş ve demiş ki bu görevlerden herhangi biriyle kullanılmamıştır. Sıfırdan küçük değerleri göstermek için kullanılmış. Bakın burada. Buraya A yazalım. Eksi on derece sıfırdan küçük değerdir. İstanbul Tekirdağ arası V ile den anlamında kullanılmış. O zaman buraya da B yazalım. Yaz e, sözcüğünün bazı ekleri alabileceğini söyledi. Şimdi fiilin kökünün peşine koyduğum zaman e, yazmak anlamında kullanılıyor. Öyleyse burada da C anlamında kullanılmış. Koşucu kelimesi, biz kısa çizgiyi kelimeleri hecelerine ayırmak için de kullanıyoruz. Ama burada onun açıklaması verilmemiş. Bu yüzden cevap D. Yani D'de bir hata yok. Ee, sadece yukarıda bunun maddesi verilmemiş. Sakın hani burada yanlış mı kullandı kısa çizgiyi falan gibi düşünmeyin.
on üçüncü soru yazım kurallarıyla ilgili. Şimdi üleştirme sayılarını biz nasıl yazıyoruz? Rakamla ya da sayıyla değil yazıyla yazacağım. O zaman burada yanlışlık var. Bu ikişeri nasıl yazmam lazım? Harflerle yazmam gerekiyor. Neye dayalı? Buna dayalı. Şenlik için arkadaşları renkli ve birbirinden farklı on üç uçurtma yaptılar. Şimdi bir metin sayı içerisinde ayrı yazılmalı. Bakın bu da bunun kuralı da bu. Buraya da B yazalım. Açıklamalara göre T D K'nin çıkaracağı güncel Türkçe sözcük güncelleniyormuş. Burada bir hata göremedim ama bakarız. Yeşilay Derneği'nin çalışmalarına bizler de gönüllü olarak katılıyoruz. Kurum isimleri büyük harfle yazılır. Bu isme getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Dernek bir kurum adıdır. Buna getirilen ek de kesme işaretiyle ayırmayacağım. Yani bu da Denizli olduğu için doğru yanıt C seçeneği. Şimdi on dördüncü soruda bir kroki verilmiş ve demiş ki şuradan şuraya gitmek için harita üzerindeki ok gösterimi nasıldır? Evet, şimdi bu tarz sorularda elinizde kitapçığınız var ya, hiç utanmayın, çekinmeyin, çevirin böyle. Tamam mı? Yani çevirin, öbür tarafı da çevirebilirsiniz. Şimdi önce ne yapacağım? Yukarı doğru, yani düz gideceğim. Hepsinde düz gittim. Sonra ne yapacağım? Sola döneceğim. Sol, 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 sol. Gideceğim, gideceğim, gideceğim. Kavşaktan aşağı doğru ineceğim. Şu olur, şu olur. Bunlar olmaz. Çünkü kavşaktan böyle inmem gerekiyor. O zaman B'yi ve D'yi eledim. Kavşaktan indikten sonra yine aşağı doğru ineceğim, gideceğim. İkisi de oldu. Ve daha sonra nereye döneceğim? Sola döneceğim. O da C seçeneğinde var. Gelecek beş yıl için rekor sıcaklık uyarısı demiş. Ee, Dünya Meteoroloji Örgütü'nün değerlendirmesine iki bin üç iki bin yirmi yedi yılları arasındaki bir senenin en sıcak yıl olan iki bin on altıdan da sıcak olmasına neredeyse kesin gözüyle bakılıyor. Dünyada yaşanan en sıcak yıl iki bin on altı yılında, iki bin yirmi ikide yazılmış ve iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi yedi arasında öngörülen yazılmış. Yıllık küresel ortalama sıcaklığın bin sekiz yüz elli bin dokuz yüz ortalamasından bir nokta bir bir nokta sekiz santigrat derece daha yüksek olacağı tahmin ediliyor. Kuzey Kutbu'nun üç kat daha fazla ısınacağı öngörülüyor. Bu görselden yola çıkarak sıcaklık artışındaki en büyük değer elli yıllık ortalamaya göre belirlenmiştir.
bin sekiz yüz elli bin dokuz yüz demiş. Evet. Tabii bin sekiz yüz elli ile bin dokuz yüz sıcaklık ortalaması dediğine göre elli yıla göre belirlenmiş. iki bin yirmi üç yirmi yedi yılları arasında sıcaklığın iki bin on altıdaki rekor sıcaklığa yaklaşacağı değil, onu geçeceği tahmin ediliyor demiş. Bu yanlış bir ifade olur. Kuzey Kutbu'ndaki sıcaklıkların önceki yıllara göre üç derece daha artacağı tahmin ediliyor. Önceki yıllara göre değil, bu yıllar arasında üç kat daha fazla. üç derece değil, üç kat daha fazla. Yani üç derece keşke öyle olsa. İşte atıyorum kutuplarda yıllık ortalama sıcaklık eksi yirmi derece ise, e, bunun üç kat daha artacağı söyleniyor. Böyle düşün, üç derece değil. O yüzden yalnız bir cevap olarak çıkacaktır. Böylece yirmi dördüncü denememizin cevaplarını da yapmış olduk. Sonraki denemelerde görüşmek üzere canlar. Hoşça kalın.
Yeah. Uh.